Evet çocuklar, Karaca Akademi Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklar ne işleyeceğiz? Birinci sınıf ders kitaplarımızdan Türkçedeki dördüncü temadaki ilk konumuz bilgi kuşu konumuzu işleyeceğiz. Eğer hazırsanız dersimize geçelim. Evet çocuklar, hazırsanız başlayalım. Türkçe ders kitabımız sayfa yüz altıyı açalım. Bugünkü konumuz bilgi kuşu. Sayfa yüz altı. Açalım çocuklar yüz altıyı. Evet, bilgi kuşu ismi ve güzel bir resim var değil mi? Evet, çok güzel bir kız çocuğu eline bir kitap almış okuyor ve çevresinde kafasında bir sürü resimler, bir sürü fikirler var galiba. Ee, geçelim çocuklar. yüz altıdaki resme baktınız mı? Zaten birazdan dikkatlice inceleyeceğiz burayı. Tamam. yüz yediyi açalım. Etkinliklerimize başlayalım çocuklar, tamam mı? Bu bir dinleme metnimiz. Evet, sayfa yüz yedi. Açın sizler de yüz yediyi. Açtık mı? Süper. O zaman başlayalım. Haydi biraz konuşalım. Kitap okumanın bize hangi faydaları vardır? Evet çocuklarım, kitap okumanın bize hangi faydaları vardır? Kimler söylemek ister? Evet, söyle bakayım oğlum, hangi faydalar var? Evet, kitap bize yeni bilgiler öğretir. Başka? Bir de bir kızımız söylesin. Kitabın bize ne faydaları var? Tabii kitap bize yeni masallar, yeni oyunlar öğretir. Çok güzel. Başka? Bilmediklerimizi öğretir. Aferin. Evet, başka? Çok güzel. Kim dedi onu? Tabii ki çocuklar, kitap bizi istediğimiz farklı dünyalara ne yapar? Götürür. Nasıl götürecek? İçindeki bilgilerle tabii ki. Birinci etkinliğimize geçelim çocuklar. Resmi dikkatlice inceledikten sonra dinleyeceğimiz metinle ilgili tahminlerinizi yazınız. Çocuklar, bu bir dinleme metni demiştim ben size. Şimdi resmi dikkatlice inceleyin diyor bilgi kuşu resmimizi. Ben tekrar açıyorum. Evet, resmimiz şu. Şöyle küçülteyim, hepiniz görün çocuklar. Evet, bilgi kuşu. İnceleyin bakayım çocuklar bunu. Dikkatlice inceleyin. Bakın e, çocuk bir kitap okuyor ve etrafında böyle bak bunların ne var burada? Gezegen var, bir burada kutu var, armağan, hediye olabilir, bir pasta var, çiçekler var, kitap var, dünya var, e, kelebekler, kalpler, kalem, kiraz, tavşan, bir sürü şey var değil mi? Bak böyle rengarenk. Yani kitabın içinde birçok şeyler olduğunu mu acaba anlatıyor bilmiyorum. Dikkatlice inceleyin bakın siz. Resmi inceleyin, inceleyin. Evet, yüz altıdaki resmi dikkatlice inceledikten sonra çocuklar ne yapacaksınız? yüz yedinci sayfadaki birinci etkinliğimizi sizlerin tahmin etmesini istiyorum. Tamam mı?
Nasıl tahmin edeceğiz? Mesela ne diyor burada? Resmi incelediniz. Sence bu dinleyeceğimiz metinde ne anlatılıyor? Evet. Çocuklar şimdi siz resmi güzelce dinledikten sonra, şey izledikten sonra, resmi inceledikten sonra buraya metinle ilgili neler anlattığını tahmin edin. Bunu ben yapmak istemiyorum çünkü bu tahmin sizlerin tahmini olacak. Herkes buraya e, resmi inceledikten sonra, şu resmi inceledikten sonra buraya gelip birinci etkinliğin altına buraya tahminlerini yazın. İşte öğretmenim Bilgi Kuşu metninde şunlar şunlar anlatılıyor. İşte bir kitap var, kitap mı anlatılıyor bilmiyoruz. Ne anlatıldığını herkes buraya tahminini yazsın. Şu an videoyu durdurun siz. Tahminlerinizi yazın. Daha sonra da yüz sekizinci sayfadan devam edeceğiz. Tamam mı çocuklar? İkinci etkinlikte. Evet. Tamam çocuklar, ben sizi metni durdurup birinci etkinliği tahminlerinizi yazdığınızı düşünüyorum. Ve daha sonra ikinci etkinliğe geçiyoruz. Şimdi dinlediğimi anlarım. Aşağıdaki boşlukları dinlediğim metne göre doldurabilir misin? Çocuklar biz metni dinledik mi? Hayır. O zaman çocuklar dikkatlice dinleyelim. Açıyorum metnimizi. Hazırsak dinleyelim. Sonra da cevaplandıracağız. İyi dinleyin. Bağlayın kolları bakayım. Tamam. Hadi bakalım.
Bilgi Kuşu. Okula başlayınca göklere erdi başım. Bundan sonra kitaplar en güzel arkadaşım. Hepsinin de bir başka güzeldi isimleri. Bana göz kırpıyordu rengarenk resimleri. Bütün sesler yan yana gelip oldu kelime. Uçarak sayfalardan bir kuş kondu dilime. Önce şiir okudu, masal anlattı sonra. Her satıra dizildi bilgiler sıra sıra. El ele tutuşunca mutluluk oldu tamam. Sevgili kitaplarım, ben sizden ayrılamam.
Evet, çok güzel. Anladık mı çocuklar? Zaten çocuklar bu boşluk doldurma etkinliği biz mantık yürüterek bile nereye geleceğini doldurabiliriz. Ama bu şiirde yazıyor. Söylüyor aslında. Bir kere daha dinleyelim mi? Tamam, dinleyelim. İyi anlamamız için bir kere daha dinleyelim. Sonra da başlayalım. Hazırsak dinliyoruz. Dinlerken şurayı da açalım. Evet, dinleyin çocuklar.
Bilgi Kuşu. Okula başlayınca göklere erdi başım. Bundan sonra kitaplar en güzel arkadaşım. Hepsinin de bir başka güzeldi isimleri. Bana göz kırpıyordu rengarenk resimleri. Bütün sesler yan yana gelip oldu kelime. Uçarak sayfalardan bir kuş kondu dilime. Önce şiir okudu, masal anlattı sonra. Her satıra dizildi bilgiler sıra sıra. El ele tutuşunca mutluluk oldu tamam. Sevgili kitaplarım, ben sizden ayrılamam.
Evet çocuklar, dinledik. Güzel bir şiir. Bilgi kuşu. Şimdi aşağıdaki boşlukları dinlediğim metne göre doldurabilir misin? Çocuklar burada altı tane bize kelime verilmiş. Neler verilmiş? Kitaplar, rengarenk, şiir, masal, mutluluk ve kelime kelimeleri verilmiş. Birinci cümleyi okuyalım. Bunu birlikte yapalım. Bundan sonra en güzel arkadaşım nokta noktadır. Çocuklar ne diyor? En güzel arkadaşım kimdir diyor. Sizce hangisi? Evet, tabii ki en güzel arkadaşım ne diyor? Kitaplardır diyor benim bundan sonra diyor. Evet, kitapların üzerine çizip buraya kitaplar yazıyoruz. Sizler de yazın, beraber yazalım. Kitaplar. Yazın çocuklar. En güzel arkadaşım kimmiş? Kitaplar tabii ki. Yazın. Aferin. Geçelim. İkinci cümle. Kitaplarda nokta nokta resimler vardır. Çocuklar kitaplarda nasıl resimler vardır? Rengarenk mi, şiir mi, masal mı, mutluluk mu, kelime mi? Hiç oluyor mu çocuklar? Kitaplarda şiir resimler, mutluluk resimler. Anlamlı olmuyor. Hangisi anlamlı? Tabii ki kitaplarda nasıl resimler vardı? Rengarenk. Yazın çocuklar. Rengarenk yazıyoruz. Evet, rengarenk resimler. Yazın. Rengarenk. Aferin. Yazdıysak üçüncüye geçelim. Sesler yan yana gelince nokta nokta olur. Çocuklar sesler yan yana gelince neyi oluşturuyordu? Biz bunu öğrendik. Sesler bir araya gelince ne olur? Elbette ne olur? Tabii ki kelime. Kelimenin de üzerine çizip buraya kelime yazıyoruz. Sizler de yazın. Sesler yan yana gelince ne oluyormuş? Kelime oluyormuş. Bakın bu kelimede hangi sesler yan yana gelmiş? K sesi, E sesi, L, I, M, E sesleri yan yana geldi. Kelime oldu. Geçelim. Dördüncü cümle. Önce nokta nokta okudu, sonra anlattı. Ne diyor çocuklar bize? Okurken ne demişti? Önce ne okudu? Önce tabii ki şiir okudu. Şiir okudu. Sonra ne yaptı? Evet, sonra da masal anlattı. Yazın siz de. Önce şiir, sonra masal. Yazın, bekliyorum. Şiir, masal. Ve şiir ve masalın üzerinde çarpı attım. Bak çizdik çocuklar. Zaten bir tane kaldı. El ele tutuşunca ne olur? Mutluluk. El ele tutuşunca mutluluk oluyormuş. Mutluluk. Mutluluğu da yazdık. Sizler de yazın çocuklar. Mutluluğu yazdığımız için onun da üzerine çarpı attık. Evet. El ele tutuşunca mutluluk oldu. Yazımız güzel olsun. Güzel. Oraya sığdıracak şekilde yazalım. Yazdınız mı? Evet. Bakın çocuklar ne güzel kitabın içinde ne var burada? Bir masal anlatıyor. Bakın bir ejderha. Burada bir ne var? Saray var. Belki de devin sarayıdır o, değil mi? Evet. Geçelim yüz dokuza. Sayfa yüz dokuz. Çocuklar biz bu dinlediğimiz şiirin konusu nedir? Neyden bahsediyor şiir bize genelde? Söyleyin bakayım. Ya da şöyle yapalım. Sizler yazın. Şiirimizin konusu nedir? Tabii ki kitabı anlatıyor. Evet. Kitapla neyden bahsediyor?
Tamam, yazalım, beraber yazalım hadi. Şiirimizin konusu çocuklar kitap sevgisi tabii ki. Kitaptan bahsediyor. Kitap ve okumaktan bahsediyor. Okuma sevgisi. Evet, yazın çocuklar. Şiirimizin konusu kitap ve okumak. Neden? Çünkü kitaplar ne kadar zenginleştirir bize, masal anlatıyor diyor. Bir sürü bilgiler diyor, sıra sıra dizili diyor. Hep kitap anlatıyor. Okumayı anlatıyor. Geçelim dördüncü etkinlik. Dinlediğiniz şiiri sen yazsaydın nasıl bir başlık koyardın? Şiirimizin başlığı neydi çocuklar? Bilgi kuşu. Sen yazsaydın ne başlık koyardın? Nasıl bir başlığın olsun isterdin? Sizler buraya başlığınızı yazın. Sonra da ben yazayım. Hadi bakın başlığımı. Evet. Evet, güzel. Bu bilgi kuşu başlığını koymuş. Sizler de istediğiniz başlığı koyabilirsiniz. Ben bir iki tane örneğimi yazayım çocuklar. Mesela benim başlığım şu olabilirdi. Bilgi kuşu değil de bilgi dünyası. Değil mi? Tüm bilgiler olabilir. Ya da ne olabilir çocuklar? Kitap dünyası. Kitap dünyası da olabilir değil mi? Evet, siz istediğinizi yazın veya kendi başlığınızı yazdıysanız o da ilişkili, metinle ilgiliyse sorun değil, o da olabilir. Burayı da geçiyoruz çocuklar. yüz dokuz, yüz on. Sayfa yüz on. Şimdi gelelim. yüz onda beşinci etkinliğimiz ne diyor çocuklar bize? Aşağıda tamamlanmamış cümleler var. Bu cümleleri kendi sözcüklerinle tamamlayabilir misin? Çocuklar elbette tamamlayabilirsiniz. Çocuklar önce siz tamamlayın. Daha sonra ben cümlelerimi söyleyeyim. Hani siz de kendi cümlelerinizi yazmış olun, olur mu? Şimdi kitap okumayı seviyorum. Çünkü siz kitap okumayı seviyor musunuz çocuklar? Seviyoruz tabii ki. Evet, öyle yapmak yok. Kitap okumayı seviyorum. Çünkü neden? Neden? Yazın hadi. Buraya herkes kendisi yazsın. İstersen şöyle yapalım çocuklar. Videoyu durdurun, yazın. Sonra benimle devam edin. Tamam mı? Çocuklar şimdi kitap okumayı seviyorum. Çünkü mesela ben niye seviyorum? Çünkü kitap beni başka dünyalara götürüyor. Kitap beni başka dünyalara götürüyor. Değil mi çocuklar? Şunu şöyle yazalım. Başka dünyalara götürüyor. Şunu silelim. Sizler de yazın çocuklar. Ya da kendi yazdığınız olur. Ne yazdıysak. Kitap beni başka dünyalara götürüyor. Çocuklar kitaplar hakikaten bizi içindeki bilgilerle istediğimiz dünyalara götürüyor. O yüzden ben kitap okumayı seviyorum mesela, tamam mı? İkinciye geçelim. Kitap okumak faydalıdır. Çünkü siz yazın ya da videoyu durdurup yazın. Sonra benimkiyle beraber benimkini görürsünüz. Birlikte de yazabilirsiniz. Kitap okumak faydalıdır. Neden? Çünkü çocuklar kitap kitap faydalı. Neden? Çünkü kitap Bize yeni bilgiler öğretir çocuklar. Bilmediklerimizi bize kim öğretir? Kitaplar öğretir tabii ki. Öğretir. Ve neyi merak ediyorsak onunla ilgili kitap okursak ooo bir sürü şey öğreniriz. Evet, diğer cümlemize geçelim. Okumayı bilmeseydim ne olurdu? Okumayı bilmeseydim. Çocuklar okumayı bilmeseydim ne olurdu? Bir sürü şeye tamamlar değil mi? Mesela ben yazayım. Siz durdurup da yazabilirsiniz. Veya okumayı bilmeseydim kitap ne yapamazdım? Ben kitap okuyabilir miydim? Kitap okuyamazdım. Sonra ne olurdu çocuklar? Yeni bilgiler öğrenebilir miydim? Evet, öğrenemezdim okumayı bilmeseydim. Öğrenemezdim. Kelime haznem gelişmezdi. Kelime haznem ne yapmaz çocuklar? Kelime hazinem diyelim. Kelime hazi haznem. Kelime haznem. Şöyle kısa çizgi, evet. Bir saniye şöyle. Hah, evet, alta geçiyor. Kelime haznem ne yapmazdı? Gelişmezdi. Çocuklar eğer kitap okumazsaydık, okuma bilmeseydik ne olurdu? Kitap okuyamazdık, yeni bilgileri öğrenemezdik, kelime haznemiz gelişmezdi. Bunlardan isteklerinizi yazıp tamamlayabilirsiniz. Evet, yazın bakalım hadi bakayım. Çocuklar hakikaten okumayı bilmek çok güzel. Mesela şu an ben bir kitap okuyorum. O kadar güzel ki çocuklar kitap. İnsanı anlatıyor, insanın geleceğini anlatıyor, insanın nasıl yaşaması gerektiğini anlatıyor çocuklar. Hani hep bize yeni bir şeyler öğretiyor. Ve size bu kitap çocuklar var ya her yaşta öğretir. Sadece şimdi bu yaşta değil. Büyüyünce de her zaman her şeyi öğretecek size kitap. Evet, altıncı etkinliğimize geçelim çocuklar. Hazır mıyız? Tamam, yazmayanlar yazsın, geçelim. Beklerim onları. Evet, hazır. Yazanlar altıncı etkinliği açsın. Sayfa yüz on bir. Çocuklar hazırsanız altıncı etkinliğimize geçelim. Ne diyor çocuklar altıncı etkinlikte? Haydi resimlere uygun sözcükleri yazarak bulmacayı çözelim. Çocuklar bulmacayı tamamen görün diye birazcık küçülttüm ben burayı. Burada ne var çocuklar? Bakın kitap. Ne bu? Silgi. Bu ne? Okul. Kalem, çanta. Bu ne? Defter. Evet çocuklar. Buraya bulmacayı birlikte tamamlayacağız. Bakın ben bir tane örneğini yazmışım. Ne bu? Çanta. Okla da göstermiş. Nereye yazacağız? Okun gösterdiği yere çanta. Her kutuya bir harf. Ç, A, N, T, A yazmış. Mesela bize ne yazalım? Okul. O zaman buraya ne yazacağız? Okul yazacağız. Bunu beraber yazalım bakın çocuklar. Bu ne? O, kul. Bakın ne güzel oldu. Gördünüz mü? Her harfe bir tane yazdık. Okul. Peki bu ne çocuklar ikincisi? Şu alttaki bak silgi var. Okla gelmiş burayı göstermiş. O zaman silgiyi buraya yazacağım. Ne tarafa yazacağım? Çok önemli. Evet, ne yazacağım? Silgi. Sizler de yazın. Silgi. Aferin. Bakın zaten burada iki harf çıktı. Görüyor musunuz çocuklar? Bu neymiş yukarıdan aşağı? Kitap olacak. Evet. Ne olacak? Ki Tap. Sizler de yazın çocuklar. Kitap. Bakın ben de yazdım. Ne oldu? Kitap oldu. Bu ne? Kalem. Ne yapacağız? Yukarıdan aşağı kalem yazacağız. İkinci harf çıkmış. Ne yazacağız buraya? Kalem ne ile başlar? K ile başlar tabii ki. K. Buraya ne yazacağız? L. Yazın, siz yaza durun. Yazanlar yazsın çocuklar. Aferin. Kalem neymiş? Kalem. En altta ne kaldı? Neydi bu çocuklar? Ne demiştik? Evet, tabii ki o ne? Defter. Yazın bakayım. Defter. Evet, bulmacamızı çözdük. Gördünüz mü? Okul, silgi, çanta, kitap, kalem, defter. Hepsini yerlerine yazdık. Yazdınız mı herkes? Tamam, yazdıysak geçelim. Sayfa yüz on ikiye geçiyoruz. yüz on iki. Aşağıda kitap okumakla ilgili sözler yazıyor. Haydi bu sözlere benzer sözleri bularak boşlukta yazalım. Çocuklar, kitapla ilgili o kadar çok güzel sözler var ki. Ee, bu sözleri sizler kendiniz de bulabilirsiniz. İsterseniz videomuzu durdurun çocuklar. Bir iki tane e, güzel kitapla ilgili kendi bildiğiniz, annenize babanıza sorduğunuz sözlerden yazın. Bir iki tanesini de benimle yazarsınız, tamam mı? Ben hepsini yazacağım. Evet. Ee, başlayalım çocuklar. Siz durdurup da yazabilirsiniz. Ben de yazabilirsiniz. Kitap en iyi dosttur demiş. Tabii ki şurada kitap en iyi dosttur. Okumanın yaşı olmaz. Kitaplar bilgi hazineleridir. En güzel sevgi kitap sevgisidir. Mesela ne yazalım çocuklar bizde? Kitap. Evet, yazın çocuklar. Kitap ruhun gıdasıdır. Kitap ruhun gıdasıdır. Evet, yazalım çocuklar. Şunu biraz küçültelim. Çok güzel. Kitap ruhun gıdasıdır. Başka ne mesela? Okumanın yaşı olmaz demiş ya. Ne olur çocuklar? Hani ben az önce yukarıda da söylemiştim değil mi? Evet. Mesela ne olur? Okumak bizi zenginleştirir. Çocuklar aslında var ya, okumak çok büyük bir zenginliktir çocuklar. Para kazanmak gibi değil. Okumak bizim kelimemizi, beynimizi çok zenginleştirir. Bize çok fayda sağlar. Kitaplar bilgi hazineleridir demiş. Evet, kitaplar bilgi hazineleri tabii ki çocuklar. Kitaplar bize neyi gösterir çocuklar mesela? Kitaplar bize ne sağlar? Hani yukarıda demiştim ya ben. Kitaplar bize neyin kapılarını açar? Yazalım. Kitaplar bize dünyanın, sizler de yazabilirsiniz. Evet, kitaplar bize dünyanın kapılarını açar. Nasıl mı? Tabii ki içindeki bilgileri okuyarak. Her kitapta farklı bir dünya var çocuklar ve onlar gerçekten okumamız lazım çocuklar. Evet, geçelim. En güzel sevgi kitap sevgisi demişti çocuklar. Hakikaten çocuklar en büyük sevgi kitap sevgisidir. Kitaplar yazalım çocuklar, biz de yazalım. Ne yazalım? Kitaplar hiç solmayan bitkilerdir. Çocuklar normalde bitkiler açar, solar, büyür değil mi? Ama ne diyor bak, kitaplar hiç solmayan bitkilerdir diyor. Ne demek bu? Kitaplar çocuklar sonsuza dek yaşar. Kitabın o içindeki bilgiler bu senede okunur, şimdi okunur, önümüzdeki senede, ileride de on yıl sonra da kitaplar sonsuza dek hiçbir zaman solmaz. Evet, yazdık mı çocuklar? Aferin. Yazdıysak güzelce geçelim. Sayfa yüz on üç. Bakalım aşağıdaki masal yarım kalmış. Haydi masalı dikkatlice okuyalım ve tamamlayalım. Masala başlık koymayı unutmayalım. Yeni boyanın üzerine oturmayın. Bakın yeni boyanın üzerine oturmayın demiş ama oturulmuş değil mi? Evet çocuklar. Şimdi şurada bir masalımız var. Masalı ben okuyacağım sizler için. Siz tamamlayacaksınız, tamam mı? Özlem'in okula kaydolma zamanı gelmiş. Okulda neler öğreneceğini merak ettiği için çok heyecanlıymış. Bir gün en sevdiği pantolonunu giymiş ve parka gitmiş. Parkta bir bank varmış. Bankın yanında yeni boyandı, üzerine oturmayın yazıyormuş. Ama Özlem okumayı bilmediği için bu yazıyı anlamamış. Banka oturmuş. Aa, değil mi çocuklar? Evet, okuyamıyorsun. Sonra acaba sonra neler oldu? Sonra bank Özlem'i çok mu kirletti? Özlem üzüldü mü? Bu yazıyı göremedi mi? Ya da sonra oradan geçen birisi Özlem'i mi uyardı? Her şey olmuş olabilir. Sonra size ait güzelce devamını buradan buraya kadar yazıyorsunuz. Sonra deyip bir cümle yazıp bırakmayın. Sonuna kadar kendiniz hikayeler geliştirin. Tamam mı çocuklar? En sonunda güzel bir başlık bulun. Evet çocuklar, bugünkü Türkçe dersimiz burada bitti. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlere kolay gelsin. Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.